Sen onuruydun Türkiye'nin şimdiki gençler, senin neferin yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimler, korkuyor karanlık korkuyorlar. Destekliyorsun iktidar memurlar, hep ön öğretmen yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay gördüm, ay gördüm Allah, ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm. Ay gördüm Allah. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm, ay gördüm Allah. Ben böyle gecekonduyla gö- gö- gökdelen. Gecekonduyla gökdelen, gecekonduyla gökdelen. Söz müzik düzenleme grup yorum. Yayılmışsın bütün şehre, kollarına gere gere. Gecekondu gecekondu, dön git, git geldiğin yere. Kırık dökük duvarların görüntümü bozuyorsun. Balçık çamur sokakların, bu şehri kirletiyorsun. Duvarlarını biz ördük, senin harcını bir biz kardık. Beton yığılı gökdelen, sen yok idin biz buradaydık. Kıpırdamam hiç yerimden, çekil benim güneşimden. Gölge etme, başka bir şey istemem senden gökdelen. Ben yok iken sen gelmişsin, aman çok bir halt etmişsin. El koyup boş araziye, gece yarısı konmuştu. Bunlar kanun dışı işler. Kapına dayanır rüzgar, topla pılını pırtını, bunca zaman kaldın yeter. Gökdelen, kurtlar bile uğramazdı, bomboş yerlerde buralar. Biz konuyunca üşüştüler, jandarmalar, zabıtalar. Göğü işgal ederken sen hangi kanun izin verdi yaşam hakkı bizimki. Sen hangi hakla dikindin? Gökdelen, hepinizi yıkılacaklar, yerinize konacak alışveriş merkezleri, rezidanslar olacağım. Modanın kalbi burada, finans merkezi şurada. Işıl ışıl limuzinler istiyorum gecekondu. Gökdelen. Yere bassın pis karırsın, senin olsun karanfilin, mahallenin minet tuğlası, namusudur kondulunun. Sömürünün abidesi, şatafatın sembolüsün, ihtirasın anlatısın, nasıl mahluksun gökdelen. Globalleşirken dünya gökdelen. Globalleşirken dünya, sen kalmışsın taş devriden, kentsel dönüşüm dedik, yıkılacaksınız tümden. Gökdelen. Gecekondu, yalın ayak çocukların kucaklarındaki taşlar seni ters çevirip yere sokar, hayatı yeniden kurar. Hasta siempre, sonsuza kadar. Söz müzik Carlos Puebla, düzenleme grup yorum. Aprendimos a cuartete desde la histórica altura donde el sol de tu bravura lo puso un cerro a la muerte. Aquí se queda la clara, la intangible transparencia de tu cuerda presencia. Comandante Che Guevara, vienes cuando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera con la luz de tu sonrisa.
Tu amor revolucionario que consigo condicia nuestra empresa, donde esperan la firmeza de tu brazo libertario. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Tıpkı sen yanımızdayken olduğu gibi ve Fidel'le sana diyoruz ki, Fidel'le sana diyoruz ki sonsuza kadar komutan. Biz seni sevmeyi tarihin doruklarından öğrendik. Cesaretinin güneşi ölümü kuşattığında işte burada duruyor. Tatlı varlığının kalbe sıcaklık veren içtiğinde Kumandan Che Guevara, Kumandan Che Guevara, rüzgara yakarak gelirsin bahar güneşleriyle, gülüşünün ışığıyla bayrağı dikmek için devrimci aşkın seni yeni bir davaya götürüyor. Ki orada senin bükülmez bileğin halklara umut verecek. Sor beni. Söz İbrahim Karaca, müzik grup yorum. Söz grup yorum. Bir gün ağlarsan ardımdan, dökülen yaşa sor beni, dökülen yaşa sor beni, demir kapılar ardında eğilmez başı sor beni. Sor beni, eğilmez başı sor beni, sor beni, kalabalıkların sensizliğine sor beni, işsiz güçsüz kalan çöpten ekmek, çöpten ekmek bulmalı. Erimiş pabuçlarda ıslanmış ayaklara sor beni, yoksulların sabırlı öfkesine sor beni, yıkılan kondulara, yakılan hayatlara, ecelsiz ölümlere, sınırsız zulümlere sor beni, adalete tutulmuş yumruğuna sor beni, duvarlarla bölünmüş delikanlı ömrüne, yasaklanmış kitaba, karalanmış mektuba sor beni, özgürlüğe söylenen, özgürlüğe söylenen şarkılara sor beni, anaların yüzündeki acıların izini, hayata ve zamana, kavga meydanlarına sor beni, yoldaşına ömrünü verenlere sor beni, baş eğmeden ölümü yenenlere sor beni, dövüşerek gelenlere, öfkemi salsam dağlara, sıkılı dişe sor beni, beni yağmurlar getirir, solmayan düşe sor beni, sor beni, solmayan düşe sor beni. Sor beni, solmayan düşe sor.